2026 Şubat ayının ortalarına doğru 14 otomobil bayisinden sizler için aldığım bayi pazarlıklı olarak alabileceğiniz otomobilleri inceliyoruz. İlk sıramızda Citroen var. C4X, başlangıç U paket, 1.2 hibrit motorlu, liste satış fiyatı 1.955.000 lira iken yaklaşık 355 bin lira bayi indirimiyle 1.600.000 liraya veriyorlar. C5 Aircross, Plus paket, 1.2 hibrit motor ile 145 beygir güç üretiyor. Liste satış fiyatı 2.600.000 lira iken yaklaşık 250 bin lira bayi indirimiyle 2.350.000 liraya kadar bırakıyorlar. Cupra Leon ve Z Line, 2025 model, 1.5 motor, 150 beygir gücünde hatchback bir araçtır. Liste satış fiyatı 3.084.108 lira iken yaklaşık 354 bin lira bayi indirimiyle 2.730.000 liraya alabiliyorsunuz. Formentor Supreme paket, 2025 model, 1.5 motor 150 beygir gücünde. Liste satış fiyatı 3.122.172 iken bayi indirimiyle aldığım fiyat 2.665.000 lira. Burada da yaklaşık olarak 457 bin lira bayi indirimi olmuş oldu. Terramar, Impulse paket, 2025 model, 1.5 motor ve 150 beygir gücünde, liste satış fiyatı 3.121.170 iken yaklaşık 271 bin lira bayi indirimiyle 2.850.000 liraya bırakıyorlar. Dacia Sandero, Impression paketi, 2025 modeli için liste satış fiyatı 1.342.000 lira iken bayi indirimiyle 1.250.000 liraya kadar verebiliyorlar. Fiat Egea Cross Urban paket, 1.6 motor, 130 beygir, liste satış fiyatı 1.709.900 lira iken bayi indirimiyle 1.675.000 liraya kadar bırakıyorlar. Kia Sportage, 1.6 motor ile 150 beygir güç üretiyor. Leaf, en boş yeni çıkardığı bu paketini 1.999.000 liradan, Cool paketinin liste satış fiyatı 2.387.000 lira iken yaklaşık 57 bin lira gibi bir indirimle 2.330.000 liraya verebiliyorlar. Xceed, 1.0 motor, 115 beygir gücünde, başlangıç Cool paketinin liste satış fiyatı 1.840.000 lira iken 1.770.000 liraya, Elegance paketi liste satış fiyatı 2.175.000 lira iken bunu da 2.160.000 liraya kadar bırakıyorlar. Hyundai Bayon, 2025 model, 1.0 motor 100 beygir gücünde, Elit paket, liste satış fiyatı 1.826.250 lira iken yaklaşık 126 bin lira bayi indirimiyle 1.700.000 liraya veriyorlar. i20, 2025 model, 1.0 motor 100 beygir gücünde, Elit paket, liste satışı 1.743.000 lira iken yaklaşık 73 bin lira bayi indirimiyle 1.670.000 liraya bırakıyorlar. Tucson, 1.6 motor, 180 beygir gücünde, Comfort başlangıç paketi, liste satış fiyatı 2.288.000 lira iken bunu da 2.200.000 liraya kadar verebiliyorlar. Nissan Qashqai, 2025 model, 1.3 hibrit motor, başlangıç Design Pack, liste satış fiyatı 2.249.000 lira iken ufak bir bayi indirimiyle 2 milyon 235 bin liraya, Skypack, liste satış fiyatı 2 milyon 922 bin 400 lira iken, yaklaşık 497 bin lira bayi indirimiyle 2 milyon 425 bin liraya verebiliyorlar. Juke, 2025 model, 1.0 motor, 115 beygir gücünde, tekne paket, liste satış fiyatı 2 milyon 25 bin 900 lira iken, yaklaşık 305 bin lira bayi indirimiyle 1 milyon 720 bin liraya, Platinum paketinin ise liste fiyatı 2 milyon 114 bin lira iken, bunda da yaklaşık 294 bin lira bayi indirimiyle 1 milyon 820 bin liraya veriyorlar. Opel Grandland, 2025 model, 1.2 hibrit motor, Edition paket, liste satış fiyatı 2 milyon 380 bin lira iken, yaklaşık 120 bin lira bayi indirimiyle 2 milyon 260 bin liradan alınabiliyor. Peugeot 2008, 2025 model, 1.2 motor, 130 beygir gücünde, Allure paket, liste satış fiyatı 2 milyon 283 bin lira iken, yaklaşık 433 bin lira bayi indirimiyle 1 milyon 850 bin liraya, GT Line paketi, liste satış fiyatı 2 milyon 370 bin lira iken, bunda da yaklaşık 320 bin lira bayi indirimiyle 2 milyon 50 bin liraya kadar alınabiliyor. 3008, 2025 model, 1.2 hibrit motor, Allure başlangıç paket, liste satış fiyatı 2 milyon 725 bin lira iken, yaklaşık 400 bin lira bayi indirimiyle 2 milyon 325 bin liraya bırakıyorlar. Renault Megane, Touch paket, 1.3 motor 140 beygir gücünde, liste satış fiyatı 2 milyon 112 bin lira iken, yaklaşık 212 bin lira bayi indirimiyle 1 milyon 900 bin liradan verebiliyorlar. Clio 6, yenilenen yeni yüzüyle satışa çıktı. 1.2 motor, Evolution Plus'ın fiyatını 1 milyon 799 bin liradan listeliyor. İlk 1000 müşterisine, lansmana özel 1 milyon 749 bin liraya, Esprit Alpine paketinin liste fiyatı ise 1 milyon 895 bin lira iken, yine lansmana özel ilk 1000 müşterisine 1 milyon 849 bin liradan verecekler. Seat Ibiza, 2025 model, 1.0 motor, 115 beygir gücünde, stil başlangıç paketi, liste satış fiyatı 1 milyon 649 bin 726 lira iken, düz 1 milyon 500 bin liraya bırakıyorlar. Yaklaşık 150 bin lira bir indirim uyguluyorlar. Leon, 2025 model, 1.0 motor, 115 beygir gücünde, F var, liste satış fiyatı 2 milyon 934 bin 860 lira iken, yaklaşık 574 bin lira bayi indirimiyle 2 milyon 360 bin liralara kadar düşüyorlar. Ateca, 1.5 motor, 150 beygir gücünde, liste satış fiyatı 2 milyon 382 bin 942 lira iken, bayi indirimi yok denecek kadar az. Fiyatı direkt yuvarlıyorlar. Böylece fiyat 2 milyon 380 bin liradan veriyorlar. Skoda Kamiq, 2025 model, 1.0 motor, 115 beygir gücünde, premium orta paket, liste satış fiyatı 1 milyon 888 bin 800 lira iken, 13 bin lira gibi bayi indirimiyle fiyatı 1 milyon 875 bin liralara bırakıyorlar.
Superb, 2025 model, 1.5 motor, 150 beygir gücünde, prestij paket, liste satış fiyatı 3.599.900 lira iken fiyatı düzleyip 3.500.000 liradan veriyorlar. Toyota Corolla 1.5 Vision Plus, liste fiyatı 1.699.000 liradan satılıyor. Bayiler bu aracında indirim yapmıyor. Volkswagen T-Cross, 2025 model, 1.0 motor, 116 beygir gücünde, Life paket, liste satış fiyatı 2.158.573 lira iken, yaklaşık 338.000 lira bayi indirimiyle 1.820.000 liradan alabiliyorsunuz. Taigo, 2025 model, 1.0 motor, 95 beygir gücünde, Life paket, liste satış fiyatı 2.334.866 lira iken yaklaşık 549.000 lira bayi indirimiyle 1.785.000 liraya bırakıyorlar. Golf, 2025 model, 1.5 motor, 116 beygir gücünde, Life paket, liste satış fiyatı 2.684.443 lira iken yaklaşık 584.000 lira bayi indirimiyle 2.100.000 liradan alabiliyorsunuz. Tiguan, 2025 model, 1.5 motor, 150 beygir gücünde, Life paket, liste satış fiyatı 3.228.348 lira iken yaklaşık 478.000 lira bayi indirimiyle 2.750.000 liraya kadar düşüyorlar. Tayron, 2025 model, 1.5 motor, 150 beygir gücünde, Life paket, liste satış fiyatı 3.480.768 lira iken yaklaşık 530.00 lira bayi indirimiyle 2.950.000 liradan alabiliyorsunuz. ID4, 2025 model, 125 kW, elektrikli, liste satış fiyatı 3.131.186 lira iken yaklaşık 1 milyon lira bayi indirimiyle bunu da 2.120.000 liradan verebiliyorlar. Diğer videolarımdan haberdar olabilmek için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.